Mihri Hatun özel bir şair. Bana göre hem güçlü kaleme sahip hem de gerçekten o on beşinci yüzyılda, şimdi on dokuzuncu yüzyılda bir sultan kızı olarak, bir vezir kızı olarak şiir yazmanız, şiir meclislerinde yer almanız kolaydır. Ama on beşinci yüzyıl toplumun henüz on dokuzuncu yüzyıldaki medeni seviyesine ulaşmadığı bir dönemdir. on beşinci yüzyılda gerçekten Zeynep Hatun'la beraber bildiğimiz kadın şairlerden bir tanesi Mihri Hatun ve sözünü hiç esirgemeyen, gerçekten erkek şairlere onlar gibi karşılık verebilmiş, şiir meclislerinde hiç yadırganmamış çok özel bir şair. Amasyalı, Amasya'da doğmuş, Amasya'da yetişmiş ve yine orada vefat ettiğini biliyoruz. Sultan ikinci Beyazıt bildiğimiz gibi Fatih Sultan Mehmet'in oğlu olarak Amasya Sancağı'nda şehzade olarak sancak beyliği yapmış ve yirmi yedi yıl sürmüş bu sancak beyliği. Onun döneminde Mihri Hatun tanınmış. Onun hatta meclislerine girmiş. Sultan ikinci Beyazıt adli, kendisi de şair, babası şair, oğulları şiirle ilgileniyor. Dolayısıyla şiire çok önem vermiş. Şairleri korumuş, kollamış, desteklemiş. Mihri Hatun da bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla öncelikle Şehzade Beyazıt'ın, yani Fatih Sultan Mehmet'in oğlunun şiir meclislerinde görüyoruz onu. Ardından o tahta çıkınca bin dört yüz seksen birde Fatih Sultan Mehmet vefat edip Sultan ikinci Beyazıt tahta çıkınca Amasya Sancağı'nda onun oğlu olan Şehzade Ahmet görevlendirilmiş. Ve yine Şehzade Ahmet'in de şiir meclislerinde Mihri kendini kabul ettirmiş ve o meclislerde yer almış. O dönemin Amasya'nın ve çevresinin çok önemli bir şairi olmuş. Amasya çok önemli bir kültür merkezi. Günümüzdekinden çok daha farklı. Çünkü bir şehzade kenti. Böyle olmasının Amasya'ya sağladığı çok önemli avantajlar var. Çünkü çok önemli şehzadeler gelmiş. Onların etrafında bir ülema sınıfı oluşmuş. Onların etrafında bir şair e, sınıfı oluşmuş ve dolayısıyla Amasya adeta bir şair kaynağı, şiir kaynağı olmuş. İşte Mihri Hatun Amasya'nın yetiştirdiği önemli değerlerden bir tanesi olmuş.
Hı hı. Peki e, şiirlerinde böyle tasavvufi e, ögeler var mıydı? Tasavvuftan besleniyor muydu Mihri Hatun?
Bütün kadınlarımızın, az önce kadın şairlerimizin hep tasavvufi eğilimlerinin olduğu, çok dindar olduklarını, çok inançlı olduklarını söyledik. Mihri Hatun'un da e, özellikle divanındaki şiirler, yine Tazarruname adlı dört yüz seksen dört beyitlik ayrı da değerlendirilebilecek bir mesnevisi de var. Orada tasavvufi e, söyleyişlere rastlıyoruz.